Öncelikle tebrik edelim. Hem ilk maçtan dolayı hem de bu maçtan dolayı iki maçın değerlendirmesini alalım Sabri Hocam sizden.
Şimdi biz buraya gelirken favori gösterildiğimiz için biraz dezavantaj oluyor bizim için. İşin gerçeği gelen takımlar da gerçekten iyi çıktı. İyi mücadele ediyor. Korakor mücadeleler oluyor ve zaman zaman istenmeyen olaylar yaşanıyor. Futbol severlerin affına sığınıyoruz. Yıllar sonra tekrar bu ortamın içine girip yeşil sahalarda ter dökmenin verdiği hırsla geriye düşen takımlar bazen bu tür taşkınlıklara sebep oluyor ama sahanın içerisinde gideriyoruz. İki maçın değerlendirmesine gelince ilk maçla beraber bu maçı aldığımız için çok sevinçliyiz. Avantaj sağladık gruptan çıkmak için. <coughs> Sakatlarımız oluyor. Bunun yanında yorgunluklar oluyor ama inşallah oynadıkça daha iyi olacağız. Gruptan çıktıktan sonra artık telafisi olmayan maçlar oynanacak. İnşallah yüzümüzün hakkıyla çıkarız. Kazasız, sakatsız, belasız takımlar burayı tamamlar. Emeğe geçen herkese ben de arkadaşım gibi teşekkür ediyorum. Çok güzel bir organizasyon, çok güzel bir ortam. Söyleyeceklerim bu kadar.
Şunu da sormak istiyorum Sabri Hocam size. Aynı zamanda en son TMVFL Türkiye karmasında da forma giydiniz ve Fındıklı Masterlar Uluslararası Turnuvada şampiyonluk sevinci yaşayan kadrodaydınız.
Evet.
Hani tekrar bu duyguları, bu hisleri yaşamak, sahada mücadele etmek nasıl bir duygu?
Çok güzel bir duygu. Yani Ay Yıldızı profesyonel futbolculuk dönemimizde yiyemedik. Onun verdiği bir mutluluk var tabii. Yani 40 yaşından sonra böyle bir ortamda Ay Yıldızı formaya girmek bizi çok onur etti. İnşallah orada da iyi şeyler yapacağız. Başkanımız, yönetim kurulu üyelerimiz çok çalışıyorlar. Sizler de birliktesiniz. Taşın altına elinizi sokmuş. İnşallah biz de ve diğer arkadaşlarımız da elinden gelen en iyisini yaparak Ay Yıldızı formayı en iyi şekilde temsil edeceğiz.
Peki, teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için. Başarılar diyoruz bundan sonraki maçta.
Teşekkür ederim. Sağ olun.